Şimdi babana gidip saçma sapan bir yalan söyledim diyeceksin.
İşte ben yalan söylemedim ki anne, öptüm kızı.
Hala durumun ciddiyetinin farkında değilsin.
Sen kimsin de benden hesap soruyorsun be? Öpüştüysen ben öpüştüm. Benim bedenim.
O kızın diğerlerinden farkı ne baba?
Ama mesele o değil. Benim kalbim haddini bilmez. Dünyanın bütün kadınlarını hak ettiğini sanan zengin bebesi bir ukala için atmaz. Şimdi git. Bekçilik yapacaksan kendi namusuna bekçilik yap.
Lan senin ben var.
Bir de kalbimle öpmedim diyorsun. Elini kalbiyle tutmayan, seni kalbiyle öpmeyen, değerini bilmeyenle kirletmeyeceksin.
Bu iş çok uzadı. Kızını yeğenime verecek misin, vermeyecek misin?
Zalim İstanbul yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.